Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir balıkla sizlerleyiz. İsmi palaska balığı. 75,5 santim geldi uzunluğu. Çok küçük bir kuyruğu var görüyorsunuz. Gözler iri ve çok yırtıcı bir balık. Dipte besleniyor arkadaşlar. Pasifik kökenli, Ege ve Akdeniz'de bulunuyor. Dipteki küçük canlılarla besleniyor. Özellikle 100 ila 300 metre derinliklerde bulunuyor. Peki ne kadar büyüyor arkadaşlar? 2 metreye kadar boyları olabiliyor. 5 ila 10 kilo arasında bir ağırlığa ulaşabiliyor. Artık sularımızda da bu palaska balıkları bayağı bir azaldı arkadaşlar. Bu yırtıcı balığımız kurşini renkte görüyorsunuz. Rengini gümüş renginde. Müthiş bir balık. İşte bakın denizde ne kadar ilginç türlerimiz var. Denizlerimizde gerçekten çok ilginç bir balık, palaska balığı. Evet, böyle ilginç balıklar için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.